Selam arkadaşlar. Bu konumuzda Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows 11 işletim sistemlerinde bilgisayarımızı dilediğimiz zaman ve saatte otomatik olarak iki farklı yöntemle nasıl kapatabiliriz bunu göstereceğim. Bunu neden yapma gereği duyarız? Örnek olarak öğrenciyseniz bilgisayarınızın belli bir zaman saati kapanmasını ayarlayarak kapatabilirsiniz veya kurum ve kuruluşta çalışıyorsanız iş çıkışı bilgisayarınızın otomatik olarak kapanmasını sağlayabilirsiniz. Veya küçük bir çocuğunuz var, bilgisayar başında fazla zaman harcamasını istemiyorsanız belli saat ve dakikada bilgisayarınızın kapanmasını ayarlayabilirsiniz. Bunun için görev zamanlayıcısını açalım. İki farklı yöntemle açabilirsiniz görev zamanlayıcısını. Birinci yöntem, arama kısmına görev zamanlayıcısı yazıp açabilirsiniz. İkinci yöntemde ise klavyeden Windows logo tuşu R tuşunu aynı anda bastığımız zaman çalıştır penceresi açılacaktır. Çalıştır penceresine task schd.msc komutuyla da yazarak da ulaşabiliriz. Görev zamanlayıcısından bilgisayarı kapatmayı iki farklı yöntemle oluşturabiliriz. Birincisi görev oluştur, ikincisi temel görev oluştur seçenekleriyle yapabiliriz. Sırasıyla bunları göstereceğim. İlk olarak görev oluştur seçeneğini seçelim. Birinci yöntem olarak. Genel sekmesinde ad kısmına dilediğiniz ismi girebilirsiniz. Örnek olarak ben bilgisayarı kapatacağım için bilgisayarı kapat yazıyorum. Açıklama kısmına geldiğimiz zaman açıklama kısmını boş bırakabilirsiniz veya açıklamasını yazabilirsiniz, size kalmış. Yalnızca kullanıcı oturum açtığında çalıştır seçeneği işaretli olsun. En yüksek ayrıcalıklarla çalıştır seçeneğini seçelim. Yapılandır kısmında bu şekilde kalabilir. Windows Vista, Windows Server 2008 veya buradan Windows 10 da seçebilirsiniz. Size kalmış. Bunda Windows 10 seçim, diğer seçenek de aynı şekilde kalsın. Tetikleyiciler kısmına geldiğimiz zaman yeni diyelim. Gelen ekrandan görevi başlat zamanlamayla seçili olması gerekir buradan. Ayarlar kısmında günlük olarak seçiyorum ben. Her bir günde. Burada başlangıç tarih ve saatini belirtmemiz gerekir. Bugün tarihini veriyorum ve 12 video kapanmasın. Eğer şimdi 1-2 dakika sonrasını ayarlarsam video kapanır. Bu yüzden 6 dakika sonra 15 geçiyor, 21 geçe kapansın. Tamam diyelim. Eylemler kısmına geldiğimiz zaman yeni diyelim. Bu kısmından program komut dosyası elle de yazabilirsiniz veya yolu da gösterebilirsiniz. Bizim shutdown.exe'yi yol olarak göstermemiz gerekir. Yolu biliyorsanız elle de yazabilirsiniz. C Windows System 32'ye geldiğimiz zaman benimki direkt açıldı. Sizde gelmezse bilgisayarım C Windows System 32'yi takip etmeniz gerekir. Buradan shutdown exe'yi bulmamız gerekir.
Bağımsız değişkenler ekle isteğe bağlı. Burada değişkenler ekleyebiliriz. Bunun için bu komutları kısaca açıklayayım. S komutu shutdown'un kısaltılmışı, bilgisayarı kapatır. F komutu çalışan uygulamaları kapatmaya zorlar. T komutu time, yani ekranda 20 saniye boyunca oturumunuz kapatılacak diye uyarı penceresinin çıkmasını sağlar. Tamam diyelim. Koşullar kısmına gelelim. Koşullar kısmına geldiğimiz zaman görevi yalnızca bilgisayar AC gücünde ise başlat, bilgisayar pil gücünde geçerse durdur seçeneği var. Laptop kullanıyorsanız önerim bu seçenekleri kapatabilirsiniz veya kalabilir, size kalmış tamamen. Ayarlar kısmına gelelim. Eğer görev başarısızsa şu sıklıkla yeniden başla seçeneğini işaretleyerek görev başarısız olursa örneğin 15 dakikada yeniden bir başlasın veya 1 dakikada, size kalmış tamamen bu. Görevi oluşturduk. 3 dakika sonra bilgisayarımız otomatik olarak kapanacaktır. Bunu nereden görebiliriz? Görev zamanlayıcı kitaplığına tıkladığımız zaman oluşturduğumuz görevi bu kısımdan görebilirsiniz. Üzerine çift tıkladığımız zaman görevimiz tekrar açılacaktır. Buradan kontrol edebilirsiniz. 12.21'de bilgisayarımız otomatik olarak kapanacak. Bekleyelim hep birlikte. Bu görevin başarılı olabilmesi için şunu da belirteyim. Bilgisayarınızın uyku moduna girmemesi gerekiyor. Uyku moduna girerse bu görev başarılı olmayabilir. Bunun için bilgisayarınızın uyku moduna girme özelliğini kapatmanız gerekir. Gördüğünüz gibi oturumumuz kapatılmak üzere ekranı çıktı. Bu 20 saniye boyunca ekranda kalacak. Biz time'ı 20 saniye belirlemiştik. Dilerseniz 10 saniye belirleyebilirsiniz veya 30 saniye belirleyebilirsiniz. Bu size kalmış. Bekleyelim 20 saniye. 20 saniye sonunda gördüğünüz gibi bilgisayar otomatik olarak kapatılıyor. İkinci yöntem için tekrardan işletim sistemini yeniden başlattım. Bilgisayar yeniden başladıktan sonra ikinci yöntem için tekrardan görev zamanlayıcısını açalım. Görev zamanlayıcısı açıldığı zaman diğer görevimizi silelim. Bu arada silme işlemini de öğrenmiş olursunuz. Bilgisayarı kapat diye bir görev oluşturmuştuk. Bunu silelim ve ikinci görevi oluşturalım. Bu sefer temel görev oluştur seçeneğiyle oluşturalım. Ad kısmına yine dilediğiniz ismi yazabilirsiniz.
Görevin ne zaman başlamasını istiyorsunuz? Günlük, haftalık, aylık, bir kez ve benzeri. Ben günlük çalışmasını istiyorum. Sonraki diyelim. Burada tarih ve zamanı ayarlamamız gerekiyor. Şu anda 26 geçiyor. 5 dakika sonrasını ayarlayacağım. Siz dilediğiniz zamanı ayarlayabilirsiniz. Eylem kısmında programı başlat seçili olması gerekir. E-posta gönder kullanım dışı, ileti görüntüleme kullanım dışı, bu seçenekler kullanım dışı. Sonraki diyelim. Program ve komut dosyasının yolunu belirtmemiz gerekir. Shutdown exe Sistem 32'de olduğu için Sistem 32'ye gitmemiz gerekir. Ben tıkladığım zaman direkt Sistem 32'de açılıyor. Sizde açılmazsa C Windows Sistem 32 yolunu takip etmeniz gerekir. Bağımsız değişkenler ekleyelim. S komutu bilgisayarı kapatır. Shutdown'un kısaltılmıştır. F komutu ise çalışan uygulamaları kapatmaya zorlar. T komutu time'ın kısaltılmışı. Ekranda 10 saniye boyunca oturumunuz kapatılmak üzere diye uyarı penceresi çıkacaktır. Sonraki diyelim. Açıklama kısmına dilediğiniz yazabilirsiniz veya boş bırakabilirsiniz. Başarılı bir şekilde oluştu ve zamanın gelmesini bekleyelim. Şunu da belirteyim. Örneğin üzerine çift tıkladığımız zaman açılıyor. Buradan oluşturduğumuz en yüksek ayrıcalıklarla çalıştır seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Yapılandırma kısmında Windows Vista, Windows Server 2008 kalabilir veya Windows 10 seçebilirsiniz diğer seçenekleri. Bilgisayarım kapandı. Tekrardan açtım ben. Tekrardan görev zamanlayıcısına geliyorum. Bu eylemi silmek için üzerinde sağ tıklayıp sil diyebilirsiniz. Düzenlemek istiyorsanız üzerinde çift tıklayıp açıp gerekli düzenlemeleri yapabilirsiniz. Bu eylemin gerçekleşebilmesi için bilgisayarınızın uyku moduna girmemesi gerekiyor. Uyku modunu nasıl kapatabiliriz? Son aşamada bunu da göstereyim. Denetim masasını açalım. Donanım ve ses, güç seçeneklerini açalım. Burada ekranın ne zaman kapatılacağını seçin seçeneği gelecektir. Buradan ekranı kapat hiçbir zaman ayarlayabilirsiniz. Ve diğer seçenekler de gelirse hiçbir zaman ayarlayıp değişikliği kaydet diyelim. Bu şekilde uyku moduna geçmesini engelleyebilirsiniz. Bu eğitim videomuzda programsız bilgisayarımızı iki farklı yöntemle nasıl kapatabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.